Pavlonya Türkiye sahadan selamlar, sevgiler ve saygılar. Bugünkü video konumuz Pavlonya kütüğünün su içerisindeki dayanımı ve kaldırma kuvveti ile alakalı küçük bir test, küçük bir deney çalışması. Şimdi aşamalara geçiyorum. Birbirine yakın ebatlarda üç ağaç kütüğünden örneklerimiz var. Pavlonya, çam ve kavak ağacı. Ve materyallerimiz var, ağırlık materyalleri. Şimdi bu materyalleri bunlara birer birer bağlayıp testimizi gerçekleştirmiş olacağız. Önce kavak ağacımızın kütüğünü deniyoruz. Materyallerimizi bağladık. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş su dolu leğenin içerisine bırakıyorum. Direkt dip yaptı. Sıra çam kütüğümüze geldi. Materyallerimizi bağladık ve denememizi yapıyoruz. Yavaş yavaş suyun içerisine bıraktık. Bu da diğeri gibi direkt dip yaptı. Hiç tutunamadı. Sıra pavlonya kütüğümüze geldi. Materyallerimizi yine bağladık. Yavaşça bırakıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi batma olmadı. Hatta bir miktar daha ağırlık koysak da yine çıkacak gibi. Hatta ben bir parça deneyeyim tekrar. Yine küçük bir demir parçası daha koymak istiyorum üzerine. Evet. Belki bir küçük demir parçası daha alabilir. Bunlar tahminen üç yüz dört yüz gram civarında. Diğerlerini de yine yanına koyuyorum leğene. Deneyimizi aşamalar halinde tamamladık. Pavlonya kütüğünün örneklerine nazaran sudaki dayanımı ve kaldırma kuvvetini de az çok ortaya çıkartmış olduk. Buradan bir sürü fikir üretme şansımız var. Yorumda buluşalım.